Her ne kadar kış döneminden geçmiş olsak da ayakkabı konusu çok önemli bir konu. Çünkü bir çocukta özellikle evde giyilen bu pantifler çocuğun bileğini veya ayağını yeteri kadar sarmadığı ve yapısının yumuşak olması nedeniyle çocuğun yamuk basmasına neden olduğu için içe basmaya sıklıkla neden oluyor arkadaşlar. Ve çocuğun yürümesini, koşmasını, dengesini, sonraki aşamada da o çocuğun obez olup olmamasını vesaire gibi durumları etkileyebiliyor. Bir çocuğa evde bir ayakkabı giydiriyorsanız, özellikle pantiflerden bahsediyorum. O pantifleri lütfen onlara giydirmeyin. Ya da giydirecekseniz o pantifin şöyle bir kriteri olsun. Çocuk ayağını bastığında düzgün bir şekilde pantif yamulacak şekilde dış tarafındaki kısım yumuşak olmasın. Yani çocuğunuza çorap gibi uysun. Eğer çocuğunuz pantifle basarken birazcık yan tarafa doğru bastığını hissediyorsanız o pantifi uzaklaştırın, yok edin, atın. Aynı şey sizin çocuğunuza günlük hayatta kullandığınız ayakkabılar için de geçerli. Özellikle içe basan bir çocuğunuz varsa biraz daha yüksek boyunlu bir çocuğa ayakkabı alarak o çocuğun daha normal bir şekilde basmasını sağlayabilirsiniz. 18 aya kadar biz çocuklarda içe basmayı sıklıkla görüyoruz. Herhangi bir sorun yok diyoruz. Fakat 18 ayından sonra içe basma, yamuk basma, düzgün yürüyememe gibi durumlar varsa ortopedi doktoruna gidiyorsunuz ve ortopedi doktorunuz gerekirse size anatomik uygun bir şekilde ortopedik ayakkabılar veriyor. Kafanıza göre böyle bir şey almıyorsunuz. Sizin yapmanız gereken net. Çocuğunuza alacağınız ayakkabının ayağını düzgün bir şekilde sarması, çocuğun yan basmasına ya da başka şekilde basmasına engel olmaması. Daha önceden hazırladığım bir video vardı. Çocuklarda ayakkabı seçimi, ilk ayakkabı seçimi şeklinde bir videoydu. Onu izlerseniz muhtemelen kafanızdaki soru işaretlerinin büyük bir çoğunluğu gidecektir.